Üst segmentte G T X bin seksen ekran kartı ile oyun severlerin ilgi odağını oluşturan Nvidia bu defa da kompakt yapıda ekran kartı ile ofisimizin konuğu olduğu bu videomuzda Zotac GeForce G T X bin elli Ti O C ekran kartını hep birlikte inceleyeceğiz. Nvidia'nın tepe modelde yer verdiği G T X bin seksen ekran kartını daha önce detaylı biçimde incelemiştik hatırlarsınız. Bu defa da şirketin bin serisi ekran kartı ailesinin taban modellerinden G T X bin elli Ti elimizde. G T X bin seksen, bin yetmiş ve bin altmışın ardından her ne kadar serinin taban modelinde, e, taban modellerinden olsa da, daha doğrusu taban noktasında olsa da gerek mimarisi gerek güç bağlantısı gerektirmemesi ve düşük güç tüketimine ihtiyaç duymasıyla önemli ekran kartlarından biri olmayı başaran GeForce G T X bin elli Ti elimizdeki modeliyle Zotac yorumunu, Zotac yorumuyla bulunuyor daha doğrusu. GeForce G T X bin elli Ti O C olarak karşımıza çıkan kart özellikle düşük profilli tasarımıyla anakart üzerinde kendine rahatlıkla yer bulabilecek bir yapıya sahip. Çift fanı, e, fanlı tasarımı gözeten Zotac GeForce G T X bin elli Ti O C bağlantılar arasında ise bize bir adet H D M I iki sıfır B, DisplayPort bir nokta dört ve e, bir D V I portu da yer veriyor. Arka tarafta ise bir backplate, yani bir plaka göremiyoruz. Bu anlamda üzücü açıkçası. Çünkü arka taraftaki malzemeyi koruyacak olan bir koruyucu katman burada sunulmamış ve aynı zamanda bu tabii soğutma sistemine de yansıyor. Ama yine de tabii onu ilerleyen adımlarda değineceğiz. E, kart zaten çok fazla ısınmıyor. Zotac GeForce G T X bin elli Ti O C on dört nanometre üretim sürecini temel alıyor. yedi yüz altmış sekiz CUDA çekirdeğinin sahibi olan ekran kartı yüz yirmi sekiz bit bellek veri yoluna ve dört gigabayt bellek kapasitesine sahip. bin üç yüz doksan iki megahertz taban, bin beş yüz altı megahertz taban frekansıyla referans tasarımı kıyasla fark getiren kart yetmiş beş watt temel güç tüketimleri dikkat topluyor. Üzerinde bir güç girişi gerektirmemesi ve düşük güç harcamasıyla oyunculara sistemlerini değiştirmeden güncel oyunlarda iyi performans almalarını amaçlayan bin elli Ti O C Full H D ve iki K çözünürlükler için, e, güzel sonuçlar veriyor. DirectX on ikinin yanı sıra Nvidia G-Sync'i de destekleyen kart sanal gerçeklik için ise uygun değil. Eğer Nvidia tarafında sanal gerçeklik için bir kart arıyorsanız o halde en azından G T X bin altmışı tercih etmeniz gerekiyor. Küçük fanları ile sessiz çalışan kartın sıcaklık ve güç ölçümlerine baktığımızda güzel sonuçlar aldığını görüyoruz. E, fiş soketinden yaptığımız güç ölçümüne göre de bin elli Ti O C'nin takılı olduğu test sistemimiz toplamda yüz doksan watt güç üret-, e, tüketirken bu değer sistem boştayken seksen dokuz watt'a kadar geriliyor. Kartın ısı değerlerine baktığımızda ise yirmi beş derece ile elli iki derece arasında değiştiğini görüyoruz bu değerinde. Bu arada her iki test sırasında Heaven Benchmark çalıştırdığımız ve e, yirmi dakika sonucunda bu test çalışırken, e, süre içinde yirmi dakikalık bir bölüm sonrasında bu değerleri aldığımızı belirtelim ve şimdi sizlerle test sistemimizin detaylarını paylaşalım.
Evet, şimdi bin elli Ti O C ile aldığımız sentetik test ve gerçek zamanlı oyun testlerine geçelim. bin elli Ti O C ile Full H D ve iki K çözünürlüklerde testler gerçekleştirdik. İlk olarak üç D Mark Benchmark Fire Strike testine baktığımızda performans ayarlarında kartın yedi bin yüz yirmi yedi puan topladığını görüyoruz. Akabinde ise ekstrem ayarlarda yine karttan üç bin altı yüz yirmi dokuz puan sonuç aldık. Unigine Heaven dört sıfırda Full H D'de ve Anti-Aliasing kapalıyken aldığımız sonuç bin sekiz yüz seksen altı olurken yine Full H D'de sekiz x Anti-Aliasing'de ise bin iki yüz otuz dokuz puan toplayan bin elli Ti O C, Unigine Valley'de, e, yine üç bin iki yüz elli yedi ve bin yedi yüz yirmi altı puanlar aldı. Bu arada yine burada tabii Full H D ve Anti-Aliasing sekiz x ve sıfır x senaryolarını işlediğimizde belirtelim. Gerçek zaman oyun testlerine geldiğimizde kartı sırasıyla Doom, Total War Warhammer, Rise of the Tomb Raider ve Hitman'de denedik. Yine Full H D ve iki K çözünürlüklerde çalıştırdığımız kart iki K senaryoda da güzel sonuçlara imza attı. Doom'da altmış beş F P S sonucuna ulaşan kart minimumda ise elli F P S'ye kadar geriliyor. iki K çözünürlükte ise kırk beş F P S sonuç alan Zotac GeForce G T X bin elli Ti O C yine bu senaryoda otuz beş F P S'ye kadar gerileyebiliyor. Full H D senaryoda tüm detaylar açıkken iki K senaryoda da ayarları orta seviyede çektiğimizde, e, bu noktada söyleyelim. Total War Warhammer'da Full H D ve yüksek grafik ayarlarında elli beş ila altmış F P S arası skor alan kart iki K'da ve medium değerlerde bize otuz yedi ila kırk dokuz F P S arası sonuç verdi. Hitman'de de benzer bir tablo karşımıza çıktı. Yine Full H D ve yüksek ayarlarda kırk sekiz ila altmış altı F P S üreten kart iki K çözünürlükte ve medium ayarlarda yine otuz sekiz ila kırk yedi F P S sergileyebildi. Son olarak Rise of the Tomb Raider'a geldiğimizde burada da Full H D'de kırk ila yetmiş F P S arası geliştiren GeForce G T X bin elli Ti O C iki K'da da otuz F P S ila altmış F P S arası değişen bir grafik çizdi. Yani sonuç olarak tüm bunları toparlayacak olursak kartın segment için başarılı sonuçlar ürettiğini söyleyebiliriz. Toparlayacak olursak Zotac GeForce G T X bin elli Ti O C watt başına performans konusunda başarılı bir kart olarak karşımıza çıkıyor. Düşük profili, serin ve sessiz çalışması, düşük güç tüketmesi ve özellikle Full H D çözünürlüklerde, e, günümüz oyunlarında iyi bir grafik sergilemesi onu rahatlıkla alınabilir kartlar arasında, e, konumlandırıyor. Eğer sisteminiz üzerinde güncelleme yapmadan, e, oyun performansını arttırmak istiyorsanız Zotac GeForce G T X bin elli Ti O C sizin için iyi bir tercih olabilir. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.